Maalesef diyabet bütün sistemi etkiliyor. Bütün damar yapınızı bozuyor, sinir iletimlerinizi bozuyor, bağışıklık sisteminizi etkiliyor. Ve evet, diyabet hastası olan bireyler koronavirüsü çok daha ağır geçiriyorlar. Hastaneye yatış oranları çok daha yüksek, ölüm riski çok daha yüksek. 2015 yılında yapılan istatistiklerde dünya çapında 2035 yılında yaklaşık 500 milyon kişinin diyabete yakalanacağı öngörülmekteydi. Ancak biz bu rakamı 15 yıl önceden yakaladık. 2020 yılında 500 milyon diyabetli sayısına ulaştık ne yazık ki. Son 20 yılda gıda endüstrisinde inanılmaz değişiklikler oldu. Artık dünya nüfusunu besleyecek kadar geniş organik tarım havzaları kalmadı. Hepimiz işlenmiş gıdalar tüketiyoruz. Hepimiz rafine gıdalarla besleniyoruz. Ve ne yazık ki bu rafine gıdalar bizi hasta ediyor. Rafine gıdalar ince bağırsak hormonlarımızı değiştiriyor. Bize kilo aldırıyor, bizi göbeklendiriyor. Ve buna ilaveten ne yazık ki son 2 yıllık dönem zarfında Covid nedeniyle hepimiz evlerimize hapsolduk. Artık hareketsizleştik. Çocuklarımız dahi hareketsizleşti. Ve artık üzülerek ifade ediyorum ki gelecekte en büyük sorun diyabet, yüksek tansiyon, kilo problemleri ve sosyal izolasyon olacak. Bizim yapay tatlandırıcı, koruyucu maddeler ve raf ömrünü uzatan maddelerden uzak durmamız gerekiyor. Daha doğrusu uzak tutulmamız gerekiyor. Birey olarak bizim yapabileceğimiz çok şey var tabii ki. Her şeyden önce hareketli bir yaşam tarzını benimsememiz gerekiyor ve evde yapabileceğimiz sporlar da var. Evde tek başınıza ve herhangi bir cihaz kullanmaksızın, herhangi bir aparey kullanmaksızın yapabileceğimiz çok fazla sportif faaliyet var. Öncelikle bunları hayatımıza ilave etmemiz gerekiyor. İkincisi, olabildiğince sebze ağırlıklı beslenmemiz gerekiyor ve yağsız hayvansal gıdaları tercih etmemiz gerekiyor. Artı olabildiğince yine tuzsuz ya da tuzu azaltılmış gıdaları tercih etmemiz gerekiyor. Çünkü yüksek tansiyon da çok büyük bir sorun. Sağlıklı besleneceğiz, düzenli olarak egzersiz yapacağız, suyumuzu tüketeceğiz ve uykumuza dikkat edeceğiz. Obezite yine diyabet kadar önemli bir risk faktörü. Obez bireylerle obez olmayan bireylerin COVID'e yakalanma sıklığı arasında çok çok büyük farklar yok. Ancak obez bir birey COVID'e yakalandığı zaman hastaneye yatış oranı çok daha yüksek. Yoğun bakım ihtiyacı çok daha fazla ve mekanik ventilatör ihtiyacı yine çok daha fazla. Tabii buna bağlı olarak ölüm oranları da obez bireylerde daha yüksek.
Neden?
Çünkü birincisi obez bireylerin akciğer kapasiteleri kısıtlı.
Özellikle göbek çevresindeki yağ kitlesi akciğerlerin aşağı doğru itilmesini, akciğer kapasitesini yıllar zarfında kısıtlıyor. Bu bireylerin zaten nefes güçlerinin, nefes kapasitelerinin kısıtlı olduğunu biliyoruz. Ve işte bu kısıtlanmış akciğer bir enfeksiyonla karşılaştığında durum ne yazık ki üzücü oluyor. Bu insanların çok hızlı bir şekilde akciğer yetmezliğine girdiğini gözlemliyoruz. Çok hızlı bir şekilde yoğun bakım ihtiyacı ve maalesef ventilatör ihtiyacı oluyor. Ölüm oranları arasında diyabet ve obezite evet, daha fazla ölüm oranına sahip bireyler. Ancak neden farklı? Obez bireylerde COVID'e bağlı ölüm nedenleri akciğer yetmezliği iken diyabet hastası olan bireylerde özellikle damar tıkanıklığı ve buna bağlı pıhtılaşma sorunları sıklıkla ölüme sebebiyet veriyor. Evet, çünkü Covid enteresan bir şekilde pıhtılaşmayı çok artırıyor. Damar içindeki pıhtılaşmayı çok fazla artırıyor. Ve bunun aslına bakarsanız en önemli sebebi de bağışıklık sistemimizin verdiği mücadele. Bir fırtına oluşuyor vücudumuzda. Sitokin fırtınası denilen bir hadise oluşuyor. Ve bu hadise sırasında damar yatağının içinde küçük pıhtılar oluşuyor. İşte bu pıhtıların engellenebilmesi için COVID'e yakalanmış bireylerin, özellikle diyabet hastası bireylerin muhakkak uzun süre kan sulandırıcı ilaç kullanması gerekiyor.